Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı boşnak böreği tarifimle geldim. Gerçekten muhteşem oluyor. Tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. O zaman sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Tarifi hamurumu yoğurmakla başlıyorum. 6 su bardağı unu uygun bir yoğurma kabının içerisine aldım. Hemen içerisine bir yemek kaşığı kadar tuzu ilave ettikten sonra kaşık yardımıyla karıştırma işlemine başladım. Ve daha sonra azar azar su ilavesi yaparak hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Önce kaşıkla hamuru toparlayabildiğim kadar toparlıyorum. Daha sonra ellerimle yoğurma işlemine başlayacağım. Tarifte toplamda 6 su bardağı un, 2,5 su bardağı da su kullandım. Suyum oda sıcaklığında, ne çok soğuk ne de sıcak bir kıvamda. Böreğimizin hamuru mayasız bir hamur olduğu için mutlaka hamuru çok iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi azar azar su ilavesi yaparak hafif ele yapışan yumuşaklıkta bir hamur yoğuracağız. Hamurun kıvamı gerçekten çok önemli. Ne çok sert ne de çok yumuşak olması gerekiyor ve çok iyi bir şekilde yoğrulması gerekiyor. Ben hamurumu yoğururken beni tam da buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakarak da tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabında yeteri kadar yoğurduktan sonra şimdi de hamurumu masaya alıyorum. Masada da bir 4-5 dakika kadar bu şekilde yoğurma işlemine devam ediyorum. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. İpeksi bir kıvama gelene kadar hamurumu bu şekilde yoğurmaya devam ettim. Hamurumu yeteri kadar yoğurup toparladıktan sonra kıvamını sizlere daha yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet yumuşak ve gerçekten çok güzel bir hamur. Şimdi hamur kesme aparatıyla hamurlarımı parçalara ayırıyorum. Yapmış olduğum tarifte toplamda 9 tane beze elde ettim. Böreğimiz el açması börek olduğu için masada açacağız böreğimizi. Sizler masanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirsiniz. Eğer masanız çok küçükse eğer bir tık daha küçültebilirsiniz. Büyükse bir tık daha büyütebilirsiniz bezelerinizi.
Tüm bezeleme işlemlerini tamamladıktan sonra şimdi hamurlarımı bir servis tabağına alıyorum. Üzeri kapalı bir şekilde bir 5 dakika kadar dinlendirmeye alacağım. O sırada kullanmış olduğum yağlı karışımını hazırlamaya geçiyorum. 3 yemek kaşığı dolusu tereyağını erittim. Daha sonra eridikten sonra içerisine 1 çay bardağı kadar da sıvı yağını ilave ediyorum. Yağınızın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Yağımı kenara aldıktan sonra şimdi de yapmış olduğum bezeleri tabak büyüklüğünde açma işlemine başlıyorum. Pasta tabağı büyüklüğünde açmanız yeterli olacaktır hepsini. Eğer hamurunuz çok yapışıyorsa bir miktar un serperek hamurunuzu açabilirsiniz. Açmış olduğum tüm hamurları şimdi içerisine yağ karışımından süreceğim. Uygun bir borcama 2 tatlı kaşığı kadar gördüğünüz gibi yağımı sürüyorum. Daha sonra tüm hamurlarımı teker teker yağlama işlemine geçeceğim. Dilerseniz hepsini üst üste koyabilirsiniz veya benim gibi ikişerli gruplar halinde de ayırabilirsiniz. Hamurlarınızın birbirine yapışmamasını istiyorsanız mutlaka hamurunuzun her tarafına gelecek şekilde yağı sürün ve yağı da bol miktarda sürmenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir yerinde kurulu kalmayacak şekilde yağını mutlaka sürün. Bu şekilde hamurlarınız birbirine yapışmayacaktır. Hamurların tamamına yağını sürdükten sonra hemen hamurların üzerini streçle kapatıyorum. Oda sıcaklığına göre en az yarım saat kadar yağ ile birlikte bekleteceğim bu şekilde. Yarım saatten fazla bekletmenizi tavsiye etmiyorum. Aksi takdirde hamurlarınız birbirine yapışabilir. Böreğimin iç harcı için 500 gram ıspanağı güzel bir şekilde yıkayıp doğradıktan sonra bir tane orta boy soğanı küçük küçük doğradım. Yemeklik halinde içerisine ekliyorum. Bir su bardağından biraz fazla olacak şekilde lor peyniri ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Son olarak da 2 yemek kaşığı kadar dilerseniz tereyağı, dilerseniz de sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra ıspanağı bu şekilde sündürerek ellerimle karıştırma işlemine başlıyorum. Ben böreğimi ıspanaklı yapmayı tercih ettim ama sizler dilerseniz kıymalı, pırasalı, peynirli olarak da hazırlayabilirsiniz. Gerçekten her türlü çok lezzetli oluyor. Bu şekilde hazırladıktan sonra bu arada hamurlarım da yeteri kadar dinlendi. Yarım saat kadar bu şekilde beklettim. Ve şimdi hamurlarımı teker teker açma işlemine geçiyorum.
Hamurlarınızı teker teker açarken en önemli püf noktalarından biri masanızı güzel bir şekilde veya tezgahınızı yağlayın. Hamurunuz da aynı şekilde yağlı olsun. Eğer tereyağı yetmiyorsa bir miktar daha kadar sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hamurumu ellerimle önce açabildiğim kadar açıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi kenarlardan çekiştirerek hamurumu uzatıyorum. Zaten çok kolay bir şekilde açılacaktır hamurlar. Çok güzel bir şekilde dinlendiği için arada sıvı yağdan da yardım alarak hamurunuzu açabilirsiniz. Eğer hamurunuzda çok fazla yırtılmalar meydana geliyorsa bilin ki hamurunuz yağsızdır. Hemen sıvı yağ veya tereyağı dökebilirsiniz. Hamurumu yeteri kadar büyüttükten sonra kenarlardan ikiye katlıyorum. Sonra üstten de bir kat attıktan sonra iç harcımı hamurumun üzerine gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Bu şekilde rulo halinde sarma işlemine başlıyorum. İçerisine kullandığım iç harcını ben çiğ olarak hazırladım. Siz dilerseniz pişirerek de hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde sardım. Hemen kenara kaldırıyorum. Ve diğer hamurlarımı da aynı şekilde açma işlemine devam ediyorum. Bu kısımları biraz hızlandırdım. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Videoda da gördüğünüz gibi hamurum çok kolay bir şekilde esniyor. Hamurumu yeteri kadar büyüttükten sonra katlama işlemine geçiyorum. Kalın olan kısımları dilerseniz elinizle alabilirsiniz. Ben gerek görmedim, almadım. Eğer alırsanız da tavanızda kızartarak katmer olarak da tüketebilirsiniz. Hamurumu bu şekilde rulo halinde sarıyorum. Ve tüm hamurlarıma da aynı işlemi devam ettim. Hepsini bu şekilde tamamladım. Ve artık tepsime diziyorum. Tepsimi yağladım. Dilerseniz sıvı yağ, dilerseniz tereyağla yağlayabilirsiniz. Ben kalan tereyağla yağladım ve gördüğünüz gibi hamurlarımı tepsimin ortasından başladım. Bu şekilde sara sara hamurlarımı yerleştiriyorum.
Böreğimi hazırlarken fırınımı da önceden ayarladım. Fırınımı 170 derece alt üst ayar fırına dereceye ayarladım. Bu şekilde böreğimi fırınımda pişireceğim. Böreğimi hazırladıktan sonra üzerine artan tereyağını da böreğin her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Bu şekilde fırınımda çok güzel bir şekilde kızaracaktır. Dilerseniz üzerine yumurta sarısı da sürebilirsiniz. Ve artık böreğim fırına gitmeye hazır. Önceden ayarladığım 170 derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar fırınımda pişirdim. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Çıtır çıtır pul pul dökülen şahane bir ıspanaklı boşnak böreği tarifi hazırladım bugün sizlere. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.